Arkadaşlar ben Mehmet Can Güven. Bugün sizlerle birlikte Trafik Rider'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Bu arada bilmeyenler için hemen söyle, söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz ki benim bu motorum vardı. Benim hesabım gitti. Şu motorla oynayacağız bunun için birazcık. Onun için hadi başlayalım. Kariyerde oynayamıyoruz. Şunu da bir başlayalım bakalım hemen oynamaya. Sürmeye başladık. Bu motor da fena değil de işte manevrası çok kötü. İyiymiş he. Daha yeni aldım motoru. Hoppa, şöyle sıyıralım. Şöyle yaptık mı? Şöyle puan alacağım. Bunlar çok şey oluyor gerçekten. Aşırı iyi. Skorunuzu yükseltiyor. Derken işte böyle puan alırken de öyle biliyorsunuz. Allah kahretmesin ya. Oo. Neyse, iyi düşünelim iyi olsun. İyi düşünelim iyi olsun. Hemen devam edelim. Çok fırs yaptım bu sefer. Hepsinin içinden geçeceğim. Görürsünüz oğlum siz. Al bakalım. Al sana, al sana. Al sana. Hayır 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 hayır. No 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 no. No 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 no. Abi tam gittiği zamanı mı buldun gerçekten? Of. Şöyle geçtik ve tamamdır. Şunu da... Aa, biraz daha stresten öleceğim derken. Tam da o lafa denk geldi. <laughs> Gerçekten de öldük. Yeniden yapacağım. Ay kırk falan yapıyordum. Video çekince mi oluyor ya? Hiçbir şey anlamadım he. Video çekince oluyor. Bu arada siz de P U B G'de oynayacağız. P U B G uzun zamandır hiç yapmadım gerçi şu ana kadar. P U B G'yi de yapacağız. Hoppa, ön kaldırıyorum. <laughs> Of ya, <laughs> yine gittim abi. Bıktım bıktım. Bak reklam çıktı. Ben şu reklamı hemen geçeyim. Baş belaları reklam ya. Hep reklam çıkıyor yemin ederim. Aa, şu tren geçeceğim. Yeni bir görev edindim kendime. Amacım treni geçmek. Hmm. Bu arada arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar. Oruç tutanlara da Allah sağlık sıhhat versin.
Hemen şöyle şurayı da geçtik mi? Hadi hadi hadi. yirmi bin. Burada pes edemem. Hayır. İşte bu. Hayır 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 hayır. Olmaz, asla olmaz, asla. Olmaz. Ah. Neyse ya, iyi ki de iki altınımız var. Hemen kullandık. Ön kaldıralım ki hızımız yükselsin. Hoppa. Bu arada bu oyunun öyle direksiyonu falan yok zaten. Ekran kaydından da görmüşsünüzdür. Ne direksiyonlar ne bir şey var. Direkt tabletten kendiniz hareket ettiriyorsunuz. Onun için zor oluyor zaten oyun. Benim eski motorumda iki yüze çıkıyordu. Size gösterdiğim kırmızı motorda derken. Of. Neyse. Bu arada en yüksek skorum yetmiş bin, yetmiş iki bin mi öyle bir şey. Hemen gidelim. Bakalım. Ha, korna öttürüyorum. Hmm. Bu arada aralarınızda dinozor ismi bilen varsa yorumlara yazsın lütfen. Dinozorları seven varsa da yazsın. Ben çok seviyorum. Tüm isimlerini biliyorum. Bu arada Permiya Kretase dönemini bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Permiya Kretase dönemi. Onlar e, dinozorlar hakkında da ilgili bir video çekeceğiz. İsimlerini öğreneceğiz. Abi ama of, böyle olmaz ya ben. Evet, yeniden geldim bir reklam izleyip. Çünkü burada pes edemezdim. dört bin skoru yapmak da yani sizin için kolay gelebilir ama buradan çok zor. Aşırı zor hem de. Ama herkes hata yapa yapa öğrenir. Bunu kimse unutmasın. Aa, ölüyordum az kalsın. Bu arada Minecraft oynayacağız. Onlar da gelecek yakın zamanda derken. Hmm. Of of. Bu nasıl korna bağırttıra bağırttıra gideceğim. Çekil lan önümden. Çekil lan önümden. Çekilsene. Ee, çok güzel yol verdim biliyor musun? Aşırı iyi yol verdim. Adam drift attı resmen. Gidelim. Ciu. Şunlar hani çok hız yaptığım zaman arkalarında tam geldiğim zaman frenliyorlar ya böyle işte. He işte onlar çok gıcığıma gidiyor. Niyeyse onlar benim aşırı derecede böyle gıcığıma gidiyor. Hemen şöyle.
Aa, tünele girdik. Şöyle korna öttürelim de daha fazla ışık yansın. Oh. Yine az kalsın çarpıyordum. Hemen şöyle gidek. Tamamdır. Abiciğim dalga mı geçiyorsunuz ya? Bu ne böyle? Ha, şöyle gidelim. Aa, çok iyi oldu gerçekten. yirmi bin yaptım şimdiden. Abi nazar oluyor. Bundan sonra hiçbir şey demeyeceğim he. O dereceye geldi. Bıktım ya. Aa, şöyle. Aa, ön kaldırırken de şey yapabiliyormuşuz. Kıl payı geçebiliyormuşuz arabaları. <laughs> Tamamdır oldu. Aa, öleceğim birazdan he. Aa, <laughs> keriz keriz keriz. Lan bu benden öne geçmiş. Keriz diyorum, ben kendim kerizmişim. Ya ama nasıl ben fren yaptım ya. Az dur bir. Evet, yeniden devam edelim. Ama bir yapılacak görevlere bir baksak iyi olur bence. Hmm, yok, görevler yapılmış zaten. Alalım şunu. Yok, bunlar şey değilmiş, tamamdır. Bak bu arada bu tüm motorları açtım ben. Şunu hepsini açtım bunların, alamıyorum abicim, yeterli param yok. Bu arada aranızda World of World of Tanks Blitz oynayan var mı? Ben aşırı gıcığım oyuna. Ne güzel Tiger bir tankını almıştım. Tiger, Tiger üçü. Onda da nedense hesabım bir anda kapandı onda. Çok gıcık kaptım onun için. O oyuna daha da yüklemedim, sildim. Ya ama. Öf, öf.
En yüksek skoru yapmadan ben bu videoyu burada sonlandırmayacağım. Bana ne? elli yapmadan sonlandırmayacağım ben bu videoyu burada derken. Of. Yakınlaşmıyorum ki. Nasıl çarpıyorum onu da anlamıyorum. Görünmez bir duvar mı var? Görünmez bir duvar var. Onu şimdi anladım bak. Hmm. Oyun hile yapıyor. Sen de gel. Of. Birazdan kendimi gezeceğim ha. Yeter daha. Hızlanalım şöyle. Tamamdır. Hı. Yeniden çarpıldım. Allah korudu yemin ederim ha. Bin yapmadan sonlandırmayacağım o kıl payı geçme şeyini. Bin yapmadan sonlandırmayacağım ben bu videoyu. İnat ettim. Bin yapmadan sonlandırmayacağım. Bana ne? O kıl payı geçme şeyini yanda çıkar zaten. Bin yapmadan sonlandırmayacağım. Hadi bakalım. Ee, geçtim. Hadi şunu da. Şunu da. Daha zaman araba olur, şimdi araba olmuyor. O çok gıcığıma gidiyor. Bana ne? Allah Allah. Sonlandırmayacağım yine de. Yine reklam çıktı, bıktım he. Evet, yeniden geldim. Hemen şöyle. Hmm. Gidelim. Bir türlü şey yapamıyorum işte ya. Ona çok gıcık kapıyorum. Abi daha zaman otuz beş bin, otuz yedi bin yapıyordum ben o kıl payı geçme şeyini. Şimdi daha üç yüz bin bile yapamıyorum ya. Bıktım. Of, ben bir reklam izleyeceğim. Evet, yeniden geldim. O skoru on bin yapmadan gitmiş. Ay, e, bin yapmadan gitmeyeceğim. on bini kimse yapamaz zaten de. bin yapmadan gitmeyeceğim. bin yapmadan gitmeyeceğim o skoru abi. İddialıyım. Önüme ne geçiyorsun lan?
Aa, öleceğim he. Of, hep çarpıyorum. Hadi bakalım. Hmm, hadi ya, hadi hadi. Gidiyorum. Aa, öleceğim. Kalpten gidiyorum ben. Bıktım ya, bıktım ya. Hadi bin olacak. Ve bin, hatta daha fazlası. Oha. Oha, ulti açtım bir anda. Oha. <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Hadi hayır hayır hayır, burada bitmez. Bitmez bitmez bitmez. Aldık aldık aldık. Hayır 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 hayır, hayır bitmez. Oha. İşte burada bitti. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Oruç tutanlara da Allah sağlık sıhhat versin. Bay bay.